Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bibinin nasıl takılacağını göstereceğim. Sizle birlikte de ben de takmış olacağım. Çünkü ilk defa takacağım bibiyi. İnşallah patlatmamaya çalışacağım. Şurada ufaktan bir boşluğu var, görüyorsunuz. Buradan yavaşça çevire çevire yavaş yavaş. Bakın böyle doldukça yavaş yavaş çevire çevire. Çok sıkmamadan, suyunu akıtmamaya çalışacağım. Evet, şeyini buldum, uç kısmını. Evet, çıkardım. Evet, şimdiye kadar bir gram suyu bırakmadı arkadaşlar. Bir milim bırakmadı. Hadi bakalım burada ne kadar başarılı olacağız görelim. Tabi bunu bir anda böyle kafadan öğrenmiyoruz. Bize göre göre baka baka yavaş yavaş çevre çevre takıldığını öğrendik. Şimdi uyguluyoruz. Hadi bakalım, bismillah diyelim şöyle yavaş yavaş. Şöyle ittire ittire. Bir miktar suyu akabilir. Aksın, sorun değil o kadar. Zaten denizin içine girdiği zaman bakın gördüğünüz gibi şu an atıyor. İncitmeye yavaş yavaş takmaya çalışacağım. O denizin içine girince kendini toparlayacak. Suyunu çekecek. Evet, yine de başarılı, güzel. Evet. Şimdi şişecek denizin içinde. Hadi bakalım rast gelsin, atalım. Evet arkadaşlar, az önce atmış olduğumuz bibiye atar atmaz hemen vurdu. Komple yutmuş bakın. Güzel bir kabalidaki.
Hadi bakalım. Rast gelsin diyelim. Arkadaşlar mükemmel bir çupra geldi. Yani şöyle ayağımın yanına koyacak olsam ayağımdan paymış kırk iki numara. Bak. Maşallah çok güzel. Halen daha ağzında bundan ben bir tane daha aldım. Bugün bir süper iş yaptı ya. Bugün bir, bir bütün çupraları bir aldı. Maşallah. Rast gelsin. Arkadaşlar bununla bir tane daha alırım dedim, aldım. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da maşallah güzel. Şöyle kafadan pay biçersek bayağı güzel. Peşinde olan herkese rast gelsin. Bugün çok güzel, çok verimli. Deniz biraz kudurmuş ama faydasını da gördük. Hadi bakalım.
Roman olur yazsam seni. Şu semada yıldız gibi gözlerin gözlerime renktir benim. Aynı kefen sarsın bizi. Roman olur yazsam bizi. Taşıyor bak defterlerim, ellerin ellerime değsin benim. Aynı gece sarsın bizi. Kafamdaki sesler beni yorar hepten.